Herkese yepyeni bir günden, yepyeni bir videodan tekrardan merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir umarım diye düşünüyorum. Borsa İstanbul'da bahsettiğimiz gibi bist100 endeksinde bir aşağıya bir yukarıya makas hareketlerine devam ediyoruz ve bu süreçte de birçok hissede hem düşüşler hem de yükselişler görüyoruz. Bugün sizlerle beraber yüksek potansiyelli yenilenebilir enerji yatırımları yapan bir şirketi değerlendireceğiz. Zaten halka arz olduğu tarihten itibaren çok güzel paralar kazandıran ve gelecek dönemlerde de kazandırmasını planladığımız Alfa Solar Enerji'yi sizlerle beraber bugün değerlendirip yorumlayacağız. Zaten çıkar çıkmaz arkadaşlar gerçekten çok güzel bir potansiyele sahip olduğunu bizlere göstermişti. Kazandırdığı karlarla beraber, yaptığı yatırımlarla beraber de gelecek dönemlerde yine çok yüksek potansiyeli olduğunu bizlere gösteriyor. Bakalım teknik analizde destek noktalarımız nereler, yukarı gidersek direnç noktalarımız nereler, bunların hepsini sizlerle beraber değerlendirip yorumlayacağız. Aynı zamanda temel analizde hisse bazında nelere yatırım yapmış ya da nasıl bir yol izlemeliyiz, bunları değerlendirip yorumlayacağız. Sizlerin de elinde Alfa Solar hissesi varsa sizlerin de yorumlarını merak ediyorum. Aşağı yorumlara yazmayı unutmayın. Videolarımı beğeniyorsanız bir beğeni atmayı ve abone olmayı da unutmazsanız çok sevinirim. İsterseniz gelin sizleri de daha fazla bekletmeden hızlıca videomuza başlayalım. Alfa Solar hissesine şu şekilde teknik analizde baktığımızda arkadaşlar zaten gördüğünüz gibi çok güzel bir yükseliş serisi yakalamış ve zirve noktası olarak 170 bantlarına kadar gittiğini görüyoruz. Tam olarak sermaye arttırımı yaptığı, yani bölünme gerçekleştirdiği zaman da bir zirve yaptığını görüyoruz ve o günkü zirvesinden sonra da tekrardan o bandı geçememiş. Daha sonra derin bir dip yapıyoruz. %54'e yakın bir düşüş yakalamışız. Şu anda ise zirvemizden %47'ye yakın bir geri çekilme yaşamışız. Alfa Solar'da defalarca yaptığımız bir teknik analizimiz mevcuttu ve şu şekilde bir çizdiğimiz teknik analiz vardı arkadaşlar. Hatırlarsanız alt banttan takip ettiğimiz bir trend takip noktamız vardı. Aynı şekilde üst banttan takip ettiğimiz bir düşen trend takip noktamız vardı. Bakın buradan takip ettiğimiz trend takip noktasını kırdıktan sonra buradan bir teyit alıyoruz ve kırar kırmaz bakın hemen bir tepki alarak kendimizi çok hızlı bir şekilde yukarıya attığımızı görüyoruz. Hatta buradan eğer sadece bu çizgiyi takip etmiş olsaydınız kısa bir zamanda %25'e yakın güzel bir para kazanacaktınız. Tam olarak iğne attığı noktada bizim direnç bölgesi olarak verdiğimiz noktaya, yani 125 bantlarına denk geliyor. 125 bantlarından bir satış yedikten sonra da kademeli olarak aşağı bantlara düşmeye devam etmişiz. Bakın tekrardan o kırdığımız banda geldiğinde bir tepki almış. Tam olarak 100 bantlarından buradan aldığı bir tepkiyle beraber %10'a yakın bir yükselmiş. Ancak biliyorsunuz ki endeksteki satışlar, hatta enerji şirketlerindeki genel satış şu anda Alfa Solar Enerji'yi de düşmeye zorluyor arkadaşlar. Defalarca ve defalarca geri çekilmeye zorlanmışlar ve şu anda da hala geri çekilmeye ve düşmeye devam ediyor. Endekste hafiften bir yükseliş olsa bile şu anda enerji şirketlerinde büyük oranda bir yükseliş görmüyoruz.
Bakın ilk yaptığım teknik analizde şu şekilde oklarla beraber çizmiştim ve güzel bir şekilde okları takip ettiğimizi görebilirsiniz. Hedef bandı olarak da zaten 125 bantlarını ve bunun üstüne çıkarsak da hedef olarak artık 150 bantlarına kadar gitmemiz gerektiğini söylemiştim. Bunun üstündeki tutunmama şu an bizi geri band, alt banda doğru geri çekti. Şimdi ne yapacağımızı soracak olursanız arkadaşlar, Alfa Solar Enerji'yi şimdi biz ne olarak biliyoruz? Geleceğe yatırım, yenilenebilir enerji ve gerçekten yaptığı yatırımlarla çok ön plana çıkan bir şirket. Zaten halka arz olurken de biz bunu görmüştük ve gerçekten güzel paralar kazandırmıştı. Şimdi ise bir toparlama döneminde ve bakın bir bekleyiş sürecinde. Şu anda takıldığımız nokta aslında bakın arkadaşlar buralarda da defalarca iğne attığımız bir bölge olan ve takıldığımız 89 bölgesi bizim için şu anda bir destek noktası konumunda. Hemen onu da sizlere şöyle çizerek gösteriyorum. Bakın sizler de görmüş olun. Tam olarak şurası bizim için güzel bir destek noktası. Buralarda tam olarak bir direnç bölgesi oluşturmuş. Burada bir destek bölgesi. Aynı şekilde burada bir destek, burada da bir direnç bölgesi oluşturmuş ve şu anda da buradan hafiften de olsa bir tepki aldığımızı görüyoruz. Şimdi benim söylediklerimi hatırlıyorsunuz. Her videomda tekrar ediyorum sizlere. Diyorum ki endekste Borsa İstanbul'da yani seçime kadar düzenli olarak geri çekilmeler yaşayacağız. Bu geri çekilmeler ortalama 8500 bantlarına kadar bir geri çekilme olacak ve hisse bazlı ise arkadaşlar yan tahtalarda satışlar daha sert olacak. Çünkü şu anda endeksin dominasyonu çok yüksek ve endeks düştükçe diğer hisseleri kat kat düşürmeye devam ediyor. Gördüğünüz gibi Alfa Solar Enerji'de endeks çok düşmemesine rağmen çok yüksek oranda düşüşler yaşadık. Yükselişin neredeyse tamamını geri vererek %30'a yakın bir geri çekilme yaşadık. Bana soracak olursanız da böyle bir geri çekilme devam eder aşağı yukarı bantlarda ve tekrardan düşeceğimiz nokta arkadaşlar 80-77 band aralığı olacaktır. Burası bizim için neden önemli? Hemen onu sizlere göstereyim. Yani buraya kadar neden bir geri çekilme bekliyorum? Seçim dönemi boyunca bir aşağı yukarı bir aşağı yukarı, yani önümüzdeki hafta özellikle çok daha yüksek oranda bir makas görebiliriz. Seçim döneminde de aynı şekilde makaslar görebiliriz. Ancak seçim bittikten sonra Alfa Solar'da da hızlı bir toparlanma içerisine gireceğimizden eminim. Bakın 77 bölgeleri bizim için bir trend dönüm noktası. Gördüğünüz gibi trendin yükselip de en tepe yaptığı nokta, hem de bakın trend çıkıyor ve düştüğü nokta yine 77 bantları. Şu anda 77 bantları hem bizim için bir destek bölgesi hem yukarıdan gelen trend takip noktasına denk geldiği için 77 bantları hayati bir önem taşıyor. Zaten bunun altına da kolay kolay gideceğini düşünmüyorum arkadaşlar. Yani şu anda baktığınızda bile %10'a yakın bir düşüş gerçekleşebilir. Ha ne olur altına gitmez dedim ama altına da şöyle bir iğne atabiliriz yani. Hani 70 bantlarına doğru bir iğne gelir. Oradan bir tepki alır. Bu iğneler de gayet doğaldır arkadaşlar. Buradan aldığı tepkiyle beraber de yine bakın şurada verdiği tepki gibi hızlı bir şekilde yükselerek şöyle %20'ye yakın bir yükseliş yakalayabilir.
Zaten bakın arkadaşlar sizlere şöyle tarih tekerrürden ibarettir. Onu göstereyim hemen. Alfa Solar zirve yapıyor. Aralık ayından sonra bir dip yapıyor. Tekrar zirve yapıyor ve Mart ayında bakın seçim dönemine girdiğimiz gibi dipler gelmeye başlıyor. Nisan ayında bir bekleyiş, Mayıs ayında bir dip ve tam olarak seçim dönemine yaklaştığımızda daha derin bir dip görüyoruz. Bakın yükseliş serisi başlıyor ve Haziran ayında bir zirve yapıyoruz. Ama bakın Haziran ayından sonra nasıl bir yükseliş serisine girmişse buradaki bir beklemeyle beraber Alfa Solar Enerji'de özellikle enerji hisselerinde Haziran ve Temmuz aylarında yüksek oranda artışlar görüyoruz. Çünkü bu şirketlerin yazın açıkladığı bilançoları güzel geliyor, yaptığı yatırımlar güzel oluyor. Bununla beraber de çok güzel bir performans sergilediğini görüyoruz. Yani seçim biter. Mart ayından sonra Nisan ayında bir toparlanma, bir yükseliş eğrisi görüyoruz. Yükselişten sonra yani bu dip yaptıktan sonra şöyle kendimizi 100 bantlarına doğru tekrar atarız. Burada bir tutunma bekleme, daha sonra 125 bantları ve yine aynı şekilde burada bir geri çekilme, tutunma, bekleme olur. Sonrasında ise arkadaşlar hedefimiz 150 bantları olacaktır ki 150-170 bant aralığı bizim zirve bant aralığımız olacak. Eğer açıkladığı bilançolarla çok daha güzel bir performans sergileyeceğini bizlere gösterirse de şirketin artık yeni zirveler yapması an meselesi olacaktır. İleriki günlerde de bu hedef bantlarımıza teker teker gittikten sonra yeni hedeflerimizi yukarı bantlarda değerlendiririz arkadaşlar. Alfa Solar Enerji için benim beklediğim hedef bantları açıkçası yani şu anda soracak olsanız bile 200 TL bantları diyebilirim. Şirketin yaptığı yatırımları zaten özet raporlarını ve bilançolarını biliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi net dönem karında, satışlarında, brüt karında, esas faaliyet karında inanılmaz artışlar görüyoruz. Çeyreklik net karında şurada gördüğünüz gibi ivmeli bir şekilde artış var. Aynı şekilde çeyreklik satışlarında da 2021 yılından itibaren düzenli bir artış görüyoruz. Gördüğünüz gibi esas faaliyet karı ve FAVÖK karında yüksek olması bu şirketin fiyat kazanç oranı anlamında uygun bir potansiyele sahip olduğunu bize gösteriyor. Şirket Alfa Solar Enerji güneş enerjisinden elektrik üretebilen güneş panellerinin imalatını ve satışını yapmaktadır. Ancak şirketin arkadaşlar yeni yaptığı yatırımlara baktığınızda şirket sadece güneş enerjisi ve panelleri üretmeyi bıraktığını söylüyor ve şu anda yaptığı şeyler hem yazılım sektörlerine giriş, hem rüzgar panellerine giriş, hem de GES santralleri kurma anlamında gerçekten önemli ölçüde yatırımlar yapmış. Buradan bakacak olursanız birçok yatırım anlamında gördüğünüz gibi şirketin şu anda kendi bağlı ortağı olan Alfa Solar Teknoloji Yatırımları AŞ, yani enerji izleme ve yönetim çözümleri anlamında gördüğünüz gibi güzel bir sözleşme imzalamışlar. Sanırım şirketin alım satımıyla alakalı bir şey olabilir. Onun dışında şirket bir de yurt dışına açılma planlarını çok güzel bir şekilde idare ediyor şu anda.
Gördüğünüz gibi ilk olarak Romanya'da açılmayı planlıyorlardı. Romanya'daki şirketi satın aldıktan sonra şu anda da gördüğünüz gibi Yunanistan'da bir şirket satın almışlar. Yunanistan'da yerleşik güneş enerjisinden elektrik üretimi ve satışını gerçekleştiren ve bünyesinde 500 kW güce sahip güneş enerji santralleri bulunduran Golden Solar şirketini satın almışlar. Şirket bu şekilde de orta uzun vadede Yunanistan pazarında büyümeyi hedefliyor. Aynı şekilde Romanya pazarında da büyümeyi hedefliyor. Şirket hem Türkiye pazarında büyürken hem de yurt dışında büyüyerek döviz kazanmaya ve döviz karşısında kendisini korumaya adamış gibi görünüyor. Şirketin yaptığı yatırımlara ve özellikle yapacağı yatırımlara baktığınızda çok güzel bir şekilde ilerleyeceğini görebilirsiniz arkadaşlar. Yani şirket hakkında birkaç haber de çıkmıştı bu arada, paylarını satıyor diye. Onun da açıklamalarını buradan okuyabilirsiniz arkadaşlar. HSBC bankasına şu anda Alfa Kazan'ı satmaya yönelik bir haber çıkmıştı. Bununla beraber zaten şirkette yine yatırımcılarda bir düşüş gördük. Ama burada okuduğunuzda şirketin belirli bir payının bu bankaya satıldığını görüyoruz. Ki bu parayla da tekrardan yatırım yaptığını ve farklı şirketler satın aldığını görebilirsiniz. Şirketin zaten yine akış raporlarına baktığınızda arkadaşlar düzenli bir şekilde iş anlaşması yaptığını, düzenli bir şekilde yeni yatırımlar yaptığını görüyoruz. Yine gördüğünüz gibi burada da birçok enerji bakın birçok enerji üretimi alanında yatırım yapacağını söylüyorlar. Gördüğünüz gibi GES kurarak önemli bir oyuncu olmak istiyoruz. Yani şirket aslında güzel bir şekilde yatırım yaptığını bizlere açıklıyor. Yani sizlere şöyle söyleyebilirim. Kendini geliştiren şirket arkadaşlar potansiyelini büyüttüğü sürece, yatırımlarını büyüttüğü sürece kendi kar oranlarını büyütecek ve biz değerli yatırımcılara yine güzel bir para kazandıracak. Gördüğünüz gibi AB ülkelerine yatırım yapma kararı almıştık. Romanya'daki ilk proje için çalışıyoruz. 150 gün içerisinde tamamlanacak ve toplamda 200 megawattlık bir kapasite hedeflemişler. Bunları da düzenli bir şekilde büyümeyi hedefleyerek ilerlediklerini söylüyor. Gördüğünüz gibi agresif bir kar artışımız var. Biz kontrollü büyümeye dikkat ediyoruz. Yani şirket diyor ki 4. çeyrek bilançolarında ya da 2024 yılı bilançolarında bir geri çekilme görülebilir. Agresif büyümeye karşıyız diyor. Ama en önemlisi de dediği şey şu: biz tüm paramızla neredeyse yatırım yapıyoruz. Yani yatırım yaparak kar oranlarımızı büyüteceğimizi söylüyor. Bu şirketin muhtemelen belirli dönemlerde net karında düşüş görsek de, çünkü yatırım yapacağı için ileriki günlerde kar potansiyelini çok daha büyüttüğünü görebiliriz. Şirketin şöyle rakip analizinde inceleyecek olursak sizlerle beraber de zaten 4. çeyrek bilançoları geldiğinde sizlerle beraber tekrardan bir analiz videosu yaparız. O analiz videosuna göre de 2024 planlarını göz önünde bulundururuz. Şu anki bulunduğu pozisyonda 33.1 milyar TL'lik piyasa değeriyle Alfa Solar Enerji'nin 25 fiyat kazanç oranına sahip olduğunu görüyoruz. Piyasa defter değerinin 18.30 ve FAVÖK oranının 25 olduğunu görebilirsiniz. Şu anda bulunduğu fiyat kazanç oranı ve piyasa defter değeri aslında Sektörün ortalamasında diyebiliriz. Şirket şu anki fiyatıyla bile sektör ortalamasında seyrediyor. Hatırlarsanız bir ara fiyat kazanç oranı çok yükselmişti. Ama şu anda güzel bir şekilde toparlamış. Dördüncü çeyrek bilançoları gelmesiyle beraber fiyat kazanç oranının daha da toparlaması beklenebilir. Bununla beraber de şirketin fiyat performansı çok daha yüksek oranda artabilir. Bakalım gerçekten 2024 yılına damga vurabilecek bir hisse mi, yoksa bu kadar yeter biz daha fazla para kazandırmayacağız diyen bir şirket mi? Bunları da ileriki günlerde göreceğiz. Alfa Solar Enerji yenilenebilir enerji anlamında Türkiye'de gerçekten geleceğe yatırım anlamında en önemli şirketlerden birisi olarak benim karşımda yer alıyor. Sizlerin de elinde Alfa Solar hissesi varsa sizlerin de yorumlarını merak ediyorum. Aşağı yorumlara yazmayı unutmayın. Videolarımı beğeniyorsanız bir beğeni atmayı ve abone olmayı da unutmazsanız çok sevinirim. Son bir hatırlatma olarak SPK uyarınca burada yaptığım analizler ve değerlendirmeler hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi içermemekle birlikte tamamen kişisel analizlerimdir. Lütfen siz de yatırım yaparken profesyonellere danışın. Şimdiden herkese bol kazançlar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın.